Da devam edecek. Bu mücadele öncesi A Spor yorumcusu Kaya Temel'le birlikteyiz. Evet Kaya, çok önemli bir maç. Bu maçı kazanan Avrupa Ligi'nde ilk 8 yolunda çok önemli bir virajda dönecek aslında. Neler söyleyeceksin?
Evet, Tottenham öncelikle zorlu bir rakip Galatasaray için ama UEFA Avrupa Ligi'nde de Galatasaray'ın iyi gidişatını burada göz ardı etmemek gerekiyor. Rakip takımın önemli eksikleri var ama bu eksikler içerisinde işte konuştuğumuz 4-5 eksik aralığında olsa da yani şöyle bir durum var. Bu eksiklerden hangi oyuncuların sahada olup olmayacağına bu akşam aslında teknik direktör karar verecek. Okan Hoca da zaten basın toplantısında bunu vurgulamıştı, bunu söylemişti. Nasıl bir kadroyla sahaya çıkacaklarını açıkçası bilmiyoruz demişti. Galatasaray cephesine baktığımız zaman da Osimhen, Icardi ikilisini aynı anda sahada görebilecek miyiz? Bu önemli, bu konuşuluyor. Biliyorsunuz ki Osimhen'in bir sakatlığı vardı. Sakatlıktan dönmüştü Beşiktaş mücadelesinden önce. Ve o hafif ağrıları sürmüştü ama ekstra bir önlem alınarak takımla beraber çalışmalara katılmamıştı. Bireysel olarak çalışmıştı. Dün takımla beraber çalışma gerçekleştirdi. Bugün yine sahada görüyoruz Osimhen'i ama Okan Hoca'nın yarınki planlarında nasıl bir Tottenham'a karşı bir taktik formasyon ortaya koyacak? Bu açıkçası önemli. Onun sinyallerini verdi. Dörtlü savunma üzerinden ilerliyoruz demişti ama her iki takım için de bence zor bir mücadele olacak. Galatasaray iç sahada oynadığı için avantajlı. Taraftar desteği zaten malum. Bundan dolayı Galatasaray ateşleyecektir. Fakat bir kağıt üzerinde de Galatasaray'ın taktiğini görmek lazım Tottenham'a karşı da. Çünkü karşınızda şu an çok eksikleri olan bir Tottenham var. Öyle görülüyor açıkçası. Maç saatine kadar da artık Tottenham'ın eksiklerinde özellikle savunma yönünde ve orta alanda da
İki as stoperi sahada olmayacak. En azından görüntü o yönde şu anda. Aslında ben de sana şunu sormak istiyorum. İki as stoper yok. Galatasaray'da çift forvet çıkıp bir sürpriz yapar mı?
ya şöyle zaten Okan Hoca'nın düşüncesi aslında
Savunma dörtlü olacak. Onun mesajını verdi Okan Hoca ama ileri hücum ikili mi olur, tekli mi olur?
yani son taktik antrenmanını tabii ki göremeyeceğimiz için bir şey söyleyemiyorum. Okan Hoca buna karar verecek ama Tottenham'ı böyle yakalamışken eğer o iki önemli savunmadaki oyuncular forma giyemeyecekse tabii ki çift santraforla çıkması daha da mantıklı görülüyor Galatasaray için de skor anlamında da. Osimhen'li ve Osimhen'siz Galatasaray farkını kısa sürede olsa da bazı mücadelelerde net bir şekilde gördük. Hani Icardi tek santrafor olarak çıktığında Mertens'le beraber ileri hücum hattında hem baskı hem pres anlamında hem koşu mesafeleri anlamında Galatasaray düşüş yaşıyor. Ama Osimhen'le olduğu zaman bu istatistikler de yukarıya çekiliyor. Bundan dolayı Galatasaray'ı yarın çift forvetle sahaya çıkmasını bekliyorum. Zaten Osimhen ve Icardi ile beraber arkalarında da Mertens'li bir sistem olabilir. Bu durumda da savunma aslında üçlüye dönecekmiş gibi görülüyor ama Okan Hoca'nın basın toplantısında verdiği demeçlerde de dörtlünün de üzerinde durduğunu sinyallerini veriyor. Hani bir kadro mühendisliği olacak Okan Hoca'nın aslında. Fakat Galatasaray için bence mantıklısı çift forvet olarak sahaya çıkması. Osimhen ve Icardi ile gerçekten iyi bir ikili oldular. Ve yakaladığı takımları da gerçekten de hani affetmiyorlar diyebilirim Avrupa düzeyinde de.
Bundan dolayı bu eksikleri iyi analiz edip nerede nasıl bir forma şansı vermesi gerektiğini Okan Hoca'nın iyi analiz edip iyi desteklemesi lazım. Yani her şey bugünkü taktik antrenmandan sonra belli olacaktır. Öyle ifade edelim, öyle söyleyelim. Jakobs'un bir sakatlığı vardı, artık o da döndü ama takımla
Yarın kadroda olmasını beklemiyoruz aslında.
yani evet, bir süre takımla bugün antrenmanın bir kısmında çalışıp diğerinde çalışmayacak. Şu an tabii ekranlara da gelmiş olabilir. Onu da söyleyelim aklımızdayken. Samsunspor mücadelesinin geniş kadrosunda yer alır mı almaz mı? Tottenham maçından sonra zaten bu daha çok netlik kazanır. Öncelikle Galatasaray'ın kritik bir Tottenham virajını geçmesi gerekiyor. Ve ifade edelim tekrardan, yani çift santraforda Osimhen'in bu hafif ağrılarından dolayı bireysel olarak antrenmanlarını sürdürmesi, takımla sadece 2 gün çalışması aslında herkesin de kafasına soru işareti oluşturmuştu. İleri uçta Osimhen mi, Icardi mi diye. Bu akşam ikisini aynı anda Okan Hoca deneyebilir taktikte. Yani
Mutlaka deneyecektir ama tabii karar yarın verilecek.
kesinlikle bu akşam son taktik antrenmanında artık noktayı koyup dediğin gibi yarın karar verecektir ve sahada şöyle bir tehdit var Tottenham adına. Davinson Sanchez'i unutmamak gerekir eski takımına göre.
O da ayrı bir motivasyonla sahaya çıkacak.
Kesinlikle, hem de golcü stoper olarak adlandırıyorum ben Davinson'u çünkü duran toplarda, evet, duran toplarda çok etkili bir oyuncu olmaya başladı artık Galatasaray'ın ve Tottenham'da zaten son haftalarda duran toplardan gol yiyen bir takım.
Ki bunu vurgu da yaptı biliyorsun.
Aston Villa mücadelesinde bunu net bir şekilde gördük. Ligde Manchester, Kupada Manchester City'ye kaybettiler. Ligde aynı şekilde Manchester United'a karşı bir kayıp yaşadılar. Aslında Galatasaray'ın son dönemlerde geçen sezona vurgu yapmak gerekirse Manchester United'la karşı karşıya geldiği maçlarda Manchester United'a karşı nasıl bir üstünlük kurabildiğini gördük. Ama Tottenham'la tabii ki Manchester United birbirlerine çok benzer takımlar değiller ama Premier Lig'de önemli takımlar bunlar. Yani Galatasaray hiç kolay bir mücadeleye çıkmayacak. İlk önce bunun bilincinde olması gerekiyor ve disiplini elden bırakmaması gerekiyor yarın için.
Şu da bir aslında merak ettiğim nokta, Galatasaray Beşiktaş derbisinden sonra maç yapmadı. Direkt bu maça geçildi. Bay geçti biliyorsun.
Evet.
Türkiye Kupası'nda da grup aşamasından dahil olacak. Rakibi Tottenham'da FA Cup'ta Manchester City gibi çok önemli bir takımı eledi. Sonrasında Aston Villa'yı 4-1'lik flash bir skorla mağlup etti. Tabii o maçta Romero ve Richarlison'un sakatlandığını da söyleyelim.
Evet.
Tottenham'da toplam 5 eksik oldu. Galatasaray 10 gündür, yaklaşık olarak 10 gündür maç yapmıyor. Tottenham'da maç temposuna aynı şekilde devam ediyor. Bu nasıl etkiler yarınki mücadeleyi? Sence bu avantaj mı, dezavantaj mı?
Ya genelde şöyle yorumlamak gerekir bu durumu. Okan Hoca genelde yoğun fikstürden şikayet ettiği zamanlar olmuştu. Üst üste çok maç oynuyoruz ama uzun soluklu aralarda takımı etkileyebiliyor. Benim bakış açıma göre Galatasaray ne kadar çok maç oynarsa rutinini o şekilde ilerletebiliyor. Araya belli bir süre girdiğinde temponun düştüğünü, bireysel olarak böyle hani hataların daha çok ön plana çıktığını görebiliyoruz. Özellikle savunma yönünde. Ama tabii ki bu arada o çalışmalar, taktik antrenmanlar, analizler, Galatasaray'ın nasıl yürüttüğü, nasıl tempoda götürdüğü önemli. Ama maç temposuyla tabii ki antrenman temposu bir olmuyor. Bu yönden dolayı şöyle bakmak gerekirse açıkçası, nereden baksan senin de ifade ettiğin gibi 9-10 günlük bir süreç. Galatasaray'ın maç temposu yok ama sakatlığı da yok. Antrenmanlardaki temponun da üst seviyelerde tuttuğunu düşünürsek ki gördüğümüz kadar da takip ettiğimizde de bu Galatasaray'ı çok etkilemeyecektir. Üst üste oynadığınız zaman sakatlıklar yaşanabiliyor oyuncularda ve bireysel hataların önüne geçmek adına tabii minimuma inebiliyor ama sakatlıklar ön plana çıkabiliyor diyebilirim bu noktada. Ama Galatasaray için yarın yani zorlu bir mücadele. Uzun bir aradan sonra olarak adlandırıyoruz. Yaklaşık bay geçti Galatasaray, 10 günlük bir süre var üstüne basa basa vurguluyoruz ama ligdeki Samsunspor mücadelesinin ardından çıkacak. Tempolu bir hafta bekliyor Galatasaray'ı ve ardından da zaten milli ara tekrardan gelmiş olacak. Önemli olan Galatasaray için hem UEFA Avrupa Ligi'ni kayıpsız geçmek şu anki görüntüde ve uzun yıllardan belli zaten Galatasaray'ın Avrupa'daki başarılarını sürekli konuşuyoruz, anlatıyoruz fakat bayağı bir uzun yıl oldu Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı aldığın 25 yıllık bir süreç oldu artık. Yani hocaya da bu sorulmuştu aslında toplantıda da. Buraya da parantez açmak istiyorum. Yani hiç kolay bir mücadele değil ama Galatasaray Tottenham'dan puan alırsa çok farklı şeyler konuşabiliriz.
Aslında dünyada futbol camiası bu maça da iki favori takımın mücadelesi olarak bakıyor. Galatasaray da aslında Avrupa Ligi'nin favorilerinden bir tanesi olarak gösteriliyor. İki keza Tottenham'da 3 maçta 9 puanı var. Sence de gerçekten öyle mi? Bu maçı alan bir yani prova yapmış olabilir mi?
Ya kesinlikle şundan dolayı rakip zaten hafife alınacak bir rakip değil. Çünkü Galatasaray'ın bundan önceki rakiplerini bir Şampiyonlar Ligi'ndeki o ön elemede hatta gruplara kaldığı süreçte diyelim o anı hatırlatalım. Yani Young Boys'a Galatasaray orada bir kayıp yaşamıştı. Ondan sonraki süreçte yine evinizde Elfsborg'a karşı galibiyet aldınız ama farklı bir sistemle sahaya çıkmıştınız. Bunları da böyle bir göz önünde